Kıymetli kardeşlerim, iki bin yirmi yılının sonundayız. Yeni bir yıla inşallah geçiş yapacağız. Bu biliyorsunuz yıl geçişlerinde özellikle bazı kardeşlerimiz bir yıl bitip yeni bir yıl başlarken eğlence diyelim veyahut da kutlama diyelim, çeşitli etkinlikler yapıyorlar. Tabii şunu sorgulamak lazım. Acaba bir yıl bitip yeni bir yıl başlarken e, eğlenmek mi lazım? Yoksa ömürden bir üç yüz altmış beş yaprak daha düştü diye üzülmek mi lazım? Bu hakikaten düşündürü, düşündürücü bir mevzu. Bizim esas değinmemiz gereken husus şu, e, biliyorsunuz bu konuda biraz aşırı gidip yılbaşı kutlamaları, Noel eğlenceleri bağlamında bütün Hristiyan aleminin, özellikle Batı dünyasının bu günlere verdiği özel bir önem var. Tabii her e, milletin kendine ait kültürü ve medeniyeti vardır. E, Noel kutlamaları da Batı medeniyetinin, Hristiyan medeniyetinin ürettiği bir e, kültürdür. Tabii e, dünya global bir dünya. İnsanlar birbirlerinden etkileniyorlar. Medeniyetler, kültürler birbirlerinden etkileniyorlar. Biz Müslümanlar da herhalde biraz etkilenmişiz. E, Veyahut da nasıl ki biz onları bazen etkiliyorsak onlar da bizi çok etkilemiş ki adeta kendi kültürümüz gibi, medeniyetimiz gibi bazı kardeşlerimiz benimsemiş, o ritüelleri, bazı şeyleri yapmaya çalışıyorlar. Bunların her birinin o kültür içerisinde, Hristiyanlık kültürü içerisinde bir yeri var kardeşlerim. Biliyorsunuz o dinin peygamberi Hazreti İsa'nın dünyaya gelişinin kutlanmasıdır ki ama bizim de bir peygamberimiz var. Biz de onun doğumunu Mevlid-i Nebi haftası olarak kutluyoruz. O, o ayrı, o ayrı. Bir de biliyorsunuz yine bu yılbaşı kutlamalarının bir ritüeli olarak çam kesme, çam ağacı kesip onlarla süsleme meselesi var ki çam ağacı biliyorsunuz yaz ve kış yapraklarını dökmeyen bir ağaç olduğu için ölümsüzlüğü temsil ediyor Hristiyanlık aleminde. Ha, ama halbuki bizim inancımızda ölümsüzlük diye bir şey yok. Ölümsüzlük, ebedilik e, veyahut da beka sadece baki olan Allah'a mahsustur. Her insan ölümlüdür ve vakti saati gelince de ölüm de güzeldir. E, bir diğer yine bu gecenin olmazsa olmazlarından biliyorsunuz e, hindi kesimi var ki yine bu hindi kesimi bizim biraz kurban bayramındaki kesimlere benziyor.
E, bu hindinin de şükran günü e, anısına Amerika'da bulunan bir kuş papaya hediye getiriliyor ve şükran gününde, her şükran gününde kurban edilme ritüeli var ki yine bizim kültürümüzle, medeniyetimizle pek alakası yok. Fakat eti de yenmez bir hayvan değildir. Yenebilir, helaldir. Anadolu'da da çokça beslenen bir hayvandır. Yine bu gece e, hepimizi üzen taşkınlıklardan bir tanesi çok çılgınca bir içki tüketimi yapılması. E, kıymetli kardeşlerim, içki bizim inancımızda haram kılınmış. E, hangi gece olursa olsun, hangi gündüz olursa olsun içki kesinlikle içmek bizim inancımızda haramdır. E, Müslümana yapmaması gereken bir davranış olarak karşımıza çıkar. Bir de yine bu yılbaşılarında bir işte biliyorsunuz bir milli piyango geleneği var ki milli piyango tam anlamıyla bir kumardır. Eski zamanlarda cahiliye döneminde Kur'an-ı Kerim'in bize ifade ettiği kadarıyla torbaya oklar konulur. O okların üzerine de ödüller yazılır. Mesela bir tanesinde beş yüz tane ok varsa bir tanesinde deve, bir tanesinde koç gibi o çekilir ve birisine deve çıkar, birisine koç çıkar. Diğer dört yüz doksan sekiz kişiye de hiçbir şey çıkmaz. İki kişi çok sevinir, diğerleri üzülür. Bu tamamen bir kumardır. Bu kesinlikle biliyorsunuz kumar gelirlerinden elde edilen kazanç da haram bir kazançtır. Bazı kardeşlerimiz özellikle bazı gişelerin önünde televizyonlar çekim yaptığında işte bu para çıktığında ne yapacaksın diye sorulduğunda sanki anlaşmış gibi hepsi birden hayır yapacağım, iyilik yapacağım, kimisi köyüme cami yapacağım diyenler var. Şunu hiç unutmayalım kıymetli kardeşlerim. Haramdan hayır olmaz. Hayır helal ve temiz ürünlerden olur. Az da olsa onu büyütecek olan, onu bereketlendirecek olan Cenab-ı Allah'tır. Rabbim e, bu iki bin yirmi yılını bitirip iki bin yirmi bir yılına geçerken bu saydığım ince çizgileri gözeterek geçmeyi, geçmişin muhasebesini yapabilmeyi, geleceğe kendisine yeni güzel bir sayfa açabilmeyi hepimize nasip eylesin. En güzel dua şu: Rabbim kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden daha hayırlı, daha bereketli eylesin. Bizleri bundan sonraki yaşantımızda razı olmadığı yerlerde, yollarda, mekanlarda görmesin. Günümüz hayırlı olsun kardeşlerim.